Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Paraf'ın yapmış olduğu Türkiye Geneli MSÜ denemesini inceleyeceğiz, analizleyeceğiz. Bakalım bu denemede nereler zor, nereler kolay olmuş. Yalnız bu deneme hala devam ettiği için arkadaşlar cevaplar ve sorularla ilgili bir tartışma dönmeyecek. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bu denemenin Türkçe kısmını inceleyecek olursak Türkçe'de çok kritik sorular vardı bence. Hani böyle aşırı basit sorular değildi. MSÜ tarzına yakın bir Türkçesi var mıydı? Evet vardı. Bunu nereden görüyoruz? Dil bilgisinde arkadaşlar normalde TYT'de biliyorsunuz 7 tane dil bilgisi çıkıyor. Ama bu denemede tıpkı MSÜ gibi 11 adet dil bilgisi sorusu var Türkçe'de. Bu yüzden MSÜ'ye yakınlık bakımından <laughs> eskiden ben mesela ÖSYM'ye yakınlık diyorum, şimdi MSÜ oldu. MSÜ'ye yakınlık bakımından Türkçesi güzeldi. Soruları hani çok zaten TYT'den aşırı farklı değil. Paragraf çıkıyor zaten. Paragraf bir de dil bilgisi, bir şey yok başka. Bu arada denemenin geneli arkadaşlar tyt gibiydi. Yani çok da MSÜ'ye benzeyen bir tarafı yoktu. O tarafları da birazdan konuşacağız zaten. MSÜ'ye benzeyen taraflarını. Dil bilgisinden 11 soru çıkması mesela dil bilgisinden bu benziyordu MSÜ'ye. Onun dışında Türkçesi zordu bu arada. Hani çok kolay değildi. Orta bir Türkçe ile karşı karşıyaydık. Normal tyt Türkçesi gibi, MSÜ Türkçesi gibi bir Türkçeydi. Çok da uçuk kaçık bir durum yoktu. Gelelim sosyale. Sosyalde tarihte çok güzel bilgi soruları ile karşı karşıya geldik arkadaşlar. Tam MSÜ'de çıkacak tipten bilgi soruları vardı gerçekten. Bu yüzden tarih kısmı gayet MSÜ bakımından güzel bir tarihti. Onun dışında coğrafyaya bakıyorum. Şöyle coğrafyada da güzel sorular varmış. Yani gayet MSÜ tarzında diyebileceğimiz sorular vardı. Bu arada ben normalde Paraf'ın denemelerini çok beğenmiyorum ama bu denemeyi beğendim arkadaşlar. Bu denemede gerçekten bir gelişme var yani Paraf'ta. Paraf'ı çok sevmem bu arada ben. Sonra felsefede öyle aman aman bir bilgi sorusu yoktu arkadaşlar. Genel olarak yorum sorusuydu. Daha sonra din kültüründe de aynı şekilde bir tane bilgi sorusu. Hadi belki iki tane olsun yani. O şekildeydi. Matematik sorularında şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ben çıkmış MSÜ'leri de çözmüş biri olarak söylüyorum bunu. Çıkmış MSÜ sorularının hemen hemen aynısını getirmişler. Tekrardan sormuşlar. Yani soruları uyarlamışlar biraz. İşte isimleri değiştirmişler. Ali'yi Mehmet yapmışlar. Ayşe'yi Fatma yapmışlar. Birazcık sayılarla oynamışlar. O kadar yani. Onun dışında birebir aynı tarzda sorular vardı yani. Sadece isimleri değiştirip gerçekten çıkmış soruların aynısını almışlar. Bu artık hani MSÜ tarzı mı oluyor? MSÜ'nün kopyası mı oluyor? Oraya siz karar verirsiniz artık. Daha sonra matematik kısmında Orta düzey bir matematikti. Çok şey değildi. Olasılık sorusu mesela birazcık zorlayıcıydı. Onu söyleyeyim. Sonra geometri, mesela geometride bile arkadaşlar bir çokgen sorusu var. Bu çokgen sorusunun aynısı 2022 MSÜ'de çıkmış bir soru. Çok benzeri yani, sadece işte kenarlar değişmiş, şeyler değişmiş falan filan. Daha sonra gene mesela dörtgenli bir soru aynı tarzda çıkmıştı bu da MSÜ'de falan filan. Şimdi fen kısmına gelelim. Fen kısmında da fizik güzeldi bu arada. Seçici sorular var mıydı? Yani çok da seçici sorular yoktu ama arkadaşlar tam bir MSÜ ayarında fizikti diyebilirim. Daha sonra kimya kısmında MSÜ ayarında bilgi soruları vardı. Bu MSÜ'nün zaten biliyorsunuz ki olayı hani biraz da bilgi soruları sorması, bilgi ağırlık vermesi. Bu denemede de bunu çokça gördük bu arada. Daha sonra biyoloji kısmı biraz zorlayıcı olabiliyordu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biraz fazla şekil kullanmışlar. MSÜ'de bu kadar şekilli sorular yok. MSÜ'de direkt soru şöyle şu kadar soru. Yani incecik bir soru var. Cevaplar var, şıklar var, o kadar. Burada biraz görsel ağırlıklı sorular da vardı. Onun için biyolojisine çok MSÜ'ye yakın diyemeyeceğim. Genel olarak deneme TYT denemesinden inanılmaz farklı bir deneme değildi. Sadece dil bilgisi sorusu sayısı biraz fazlaydı. Sosyaldeki bilgi soruları ve fendeki bilgi soruları daha böyle sert, hani çıkmayan tarzda sorulardı ama hani zor anlamında değil bu. Yanlış anlaşılma olmasın. Matematikte çıkmış MSÜ'lerin kopyası vardı birazcık. Onu ben ekstra olarak o benim gözüme çarptı. Matematikte genel olarak orta düzeydi. Deneme de zaten genel olarak orta düzeydi. Benim yorumum bu şekilde. Eğer yanlış bir yorum yaptığımı düşünüyorsanız veya ekstra bir yorumunuz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.